Serdar Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sizi sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Serdar Bey, ES İnşaat Havalandırma'nın genel hizmetlerinden, sektöre olan katkılarınızdan ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Serdar Torun kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Sektörüm Ankara'da Alarko'da başladı.
Hı hı. Evet.
Alarko gibi bir firmada çalıştık biz. Ve büyük şantiyede çalıştık.
Hı hı. Uzun yıllardır bu hizmeti veriyorsunuz.
Uzun yıllardır bu işlerdeyiz.
Evet.
Büyük şantiyelerde işler yaptık.
Evet.
Ankara'da iş yaptık. Ankara'da.
Hı hı.
İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda iş yaptık.
Çok güzel.
Antalya'da Dedem Oteli'ni yaptık.
Hı hı.
Meridyen Oteli'ni yaptık. Yaşar Meşruat'ı yaptık.
Yani birçok önemli referanslarınız bulunmakta.
Sorgu solunda evet. Referanslarımız var. Yani sektörde yeni değiliz, eskiyiz.
Hı hı.
Tecrübelerimiz var.
Yılların verdiği tecrübelerle burada.
Yılların tecrübelerle beraber kendimizi yetiştirdik. Bu işe adapte ettik kendimizi.
Evet.
Ya bu işte de bütün diyaloglarımla bu işin içine girdiğim zaman anahtar teslimi yapıp çıkabiliyoruz.
Çok güzel. Yani yılların verdiği tecrübeyle diyoruz.
Yani becerimiz
Burada profesyonel hizmetler veriyoruz.
evet, aynen öyle veriyoruz ve insanlar bizden memnun.
Çok güzel. Hı hı.
Yaptığımız işin arkasında duruyoruz.
Evet.
Yani sıkıntı olduğu zaman tekrar gidip müdahale edebiliyoruz.
Evet. Çok güzel.
O şansımız var bizim işte. İşi kendimiz yaptığımız için bu da yani.
Evet. Hizmetlerimizin detaylarından bahsedeceğiz. Öncelikle ES İnşaat Havalandırma konum olarak nerede? Antalya'nın neresindeyiz şu anda?
Şu anda biz Kepez'deyiz.
Hı hı.
Kepez bağlıyız. Burası Antalya'nın hemen hemen eski bir mahallesi.
Evet.
Yani buraya
Yani burada bilinen, tanınan firmalardan bir tanesiyiz diyebiliriz.
evet, burada öyle. Bu sektörde çalıştığım için burada mesela geldiğimizden beri Antalya'da devam burada kaldık.
Hı hı.
Bu civarda kaldık. Bu yerimizi buraya açtık.
Evet.
İşte buradan da
Peki toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti vermekteyiz?
şu anda 200 metrekare alanda vermekteyiz.
Hı hı.
Zaten ayrı depomuz var.
Ayrıca depomuz bulunmakta.
Artı dışarıdan mesela iş alıp Van'da falan iş yaptık.
Hı hı.
Van'da gittik iş yaptık geldik. Orada Özalp'ta bir okul yaptık.
Evet.
Ondan sonra Diyarbakır'da toprak ofisi mahsus işini yaptık.
Hı hı.
Bitlis'te YSN işini yaptık.
Evet.
Yani doğuda da çok iş yaptık. O bölgede çok, doğuda çok bölgede iş yaptık ve İstanbul'da çok iş yaptık. İstanbul'da mesela Maslak'ta yaptık iş.
Evet.
Maslak'ta çalıştık. Orada büyük bir şantiyemiz var.
Hı hı.
Onu yaptık geldik.
Sektörde profesyonel hizmetler veriyoruz dedik.
Evet. Yani evet.
Profesyonel hizmetleri verebilmek için de profesyonel bir kadroya ihtiyacımız var. Toplam kaç kişilik bir kadromuz bulunmakta?
Var şimdi bizim şu anda sülalemizde mesela bu işi yapan kardeşlerim var. Abi kardeş çalıştık.
Evet.
Ondan sonra amcam çocukları var. Yani kalabalık çalıştık.
Evet.
Ondan sonra da kendi sektörümde mesela ekip olarak yetişemediğim yere takviye dışarıdan ekip getirebiliyorum.
Projeye göre değişiyor.
Projeye göre değişiyor.
Evet.
Mesela burada en son yaptığım iş teşekkür aldım. Arsucan bu spor salonu işini yaptım, teslim ettim Antalya'da.
Hı hı. Evet.
Oraya sorabilirsiniz.
Hı hı.
Üniversitede İletişim Fakültesini yaptım.
Çok güzel.
Üniversitede. Evet, sağlam referanslar.
Referanslarımız sağlam diyoruz.
İşimizden yana kendimize güveniyoruz.
Evet. Peki ES İnşaat Havalandırma olarak hizmetlerimizi biraz açacak olursak neler yapıyoruz?
İşimizin arkasındayız. Ya şu anda detayda mesela adam mühendis mesela iş alıyor, getiriyor, diyor ki böyle böyle bir işim var.
Detaylardan biraz bahsedebilir miyiz? Hı hı.
İşte fiyatlandırıyoruz, veriyoruz. O da kabul ederse diyor, gelin başlayın diyor. Yapıyoruz yani.
Havalandırma yapıyoruz ayrıca.
Havalandırma yapıyoruz.
Ocakbaşı, davlumbaz, izolasyon, endüstriyel mutfak ekipmanları, çok güzel, inşaat taahhüt, hücreli aspiratör, imalat, montaj ve satış hizmetlerimiz de var ayrıca.
Ocak olmazsa. Evet. Montaj, satış var. Var var. Ayrıca onlar da var.
Kaba inşaata da giriyorsunuz galiba.
Ya, kaba eşyada ortaklarım var. Onlarla beraber yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ayrıca.
Ayrıca projede tasarım olarak da hizmet veriyorsunuz.
Tabii canım, tasarım olarak kızım mühendis benim mesela.
Evet.
Kızım mühendis. Kızım orada destek alıyoruz canım.
Ondan da destek alıyorsunuz.
Mesela projeleri bazen ona yaptırıyorum, çizdiriyorum.
Hı hı.
Böyle ufak tefek projeleri kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Serdar Bey?
Öncelikle müşterinin bana karşı
Kaliteli hizmet diyebiliriz değil mi? Kaliteden ödün vermiyoruz kesinlikle.
kaliteli vermiyoruz ve yaptığımız işlerin arkasında durmak için yani ya bugün yapayım gideyim yarın bir daha o yok, öyle bir şey yok.
Unutalım demiyoruz.
Yani yapıyoruz. Yaptıktan sonra o benim karşıdan teşekkür almam lazım. Elimize kolumuza sağlık.
Yaptığımız işin arkasındayız.
Arkasındayız. Biz ondan teşekkür alıyoruz. Memnuniyetlik duyuyoruz.
Müşteri memnuniyeti çok önemli sizin için.
Evet. Ve artı bizim kontroller mesela biz devlet işi çok yaptığımız için kontrollerden mesela teşekkür alıyoruz.
Evet.
Kontroller gelip işimizi kontrol ettiği zaman, baktığı zaman yani işi teslim ettiğimiz kabulde falan.
Yani onlar memnun kalınca tabii ki kulaktan kulağa sinsile yoluyla bu yayılıyor.
Onlar memnun kalınca evet yayınlıyor.
Sizin buradaki kaliteniz, güven vermeniz çok önemli insanlara.
Evet.
Bu da insanların, müşterilerinizin memnuniyetini ortaya çıkarmış oluyor.
Evet, aynen.
Çok güzel. Kullandığınız ürünlerin kalitesi sizin için çok önemli.
Tabii canım, tabii canım.
Peki hangi bölgelere kadar hizmet sunuyorsunuz? Sadece bu bölge için geçerli değil hizmetlerimiz.
Yok yok değil. Türkiye'nin neresinde olursa gideriz.
Hı hı.
Neresinde iş olursa gideriz, yaparız yani.
Evet, çok güzel. Peki hedeflerimizden de biraz bahsedebilir miyiz? Bundan sonraki hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz işimizi daha çok büyütüp Yani yurt dışına açılmayı düşünüyoruz yani.
Hı
Yani daha böyle şey olarak yani sektörde yani iyiyiz. Yani kendimize güveniyoruz.
Evet.
Öncelikle güven çok önemli. Yani kendimize güveniyoruz, işimize güveniyoruz. Nasıl yapacağımızı biliyoruz.
Biraz önceki özel sohbetimizde de belirttiğiniz gibi hedeflerimizin içerisinde bir konu daha var.
He, bir doğalgaz mesela bacası yapıyoruz. Doğalgaz bacasını Antalya'da şu anda tekten diyebilirim yapıyoruz yani şu anda. Biz mesela burada fırınlara baca döşüyoruz.
Evet. Hı hı.
Doğalgaz bacası döşüyoruz.
Evet.
Yani Antalya'da sektörde yapan yok fazla bu işi. Şu anda biz yapıyoruz onu.
Siz ilk ve tek olmak istiyorsunuz.
Evet, ilk ve tek olmak istiyoruz orada.
Bu konuda da sağlam adımlarla ilerliyorsunuz diyebiliriz.
Orada. İddialıyız yani. Evet, evet.
Çok güzel. Peki son olarak bugüne kadar sizleri tercih eden, destek veren birçok dostlarınız, müşterileriniz bulunmakta.
Evet.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Yani önce Kazım Özcan'a teşekkür ederim.
Değerli ortağınız Kazım Bey'e.
Değerli ortağım Kazım Özcan'a teşekkür ederim.
Hı hı, evet.
Destek verdiği için bana.
Buradan kendilerine selamlarımızı iletiyoruz.
Selamlarımı iletiyorum. Özgür Özcan'a teşekkür ederim.
Hı hı.
O da bize destek veriyor. Allah razı olsun hepsinden.
Evet.
Yani bütün eşimiz, dostumuz destek veriyor yani. Hepsinden de Allah razı olsun. Hepsi de ilgileniyorlar. Yani elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Biz de onlar için ne yapabilirsek.
Siz de bundan sonra kaliteli hizmet verme konusunda sağlam adımlarla ilerleyeceksiniz.
Evet. Evet.
Bizler de izleyicilerimize sizleri kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öncelikle sizleri tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
İnşallah.